Merhaba arkadaşlar. Yine benim klasik bir e, video başlangıcım. Uzun bir aradan sonra e, bir Pipo videosuyla karşındayım. Daha önce bir iki üç video attım. Bir Mısır gezimle alakalı. E, bir de bir araba falan. Bir de bir maça gittim. Pek ilgi görmedi karşınızdan. Neyse, buna pek fazla gönül koymuyorum. Hani ne anlatsam ne anlatsam. Öncelikle nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bu geçtiğimiz birkaç ayı bayağı hareketli geçirdim. Bir iki kere yurt dışına çıktım falan. Ee, Mısır'a gittim, bir, bir yere daha gittim. Ee, ve yurt dışına çıktığım için daha iyi tütünlere e, ulaşabildim diyeyim. Garip bir şekilde. Mesela şimdi bunları ben Türkiye'deki e, Duty Free'den aldım. Ya bunlar Türkiye'de satılıyor. Ama bizim tekellerde değil. Bizim e, Duty Free'de satılıyor. Mesela bu Peste Canoe Oriental Flake Turkish Oriental Pipe Tobacco diyor. Bunu açmadım. Bu açılmamış paketi. Şunu açtım. İçtim bunu biraz. Bu işte bu flake dedikleri, yani Türkçesini ne diye çevirebilirim? Yani şöyle tabaka halinde bir açabilsem, şöyle bir ambalajı var. Şöyle bir ambalajı var. Şu ambalajı açıyorsunuz ve karşınıza böyle bir tabaka çıkıyor. Bu şöyle bir tabaka. Bunu kesip işte biçip ufaltıp ona göre içiyorsunuz. Bundan içtim, güzeldi. Bir de şöyle bir mısır e, sigarası aldım Kleopatra diye. Bu da bizim, hatırlayanlar bilir, Yeni Harman sigarası vardı. Ona benziyor. Yine Peste Canoe vanilyalısı var. Bunu içmedim. Bunu da açmadım. Ama kokusu güzel duruyor. Ben geldiğimden beri yine Peste Canoe'nin ee, çikolatalısını içiyorum. Ve gayet e, güzel ve içimi çok hoş. Bunu kullanıyorum ve bu gayet, gayet e, güzel. Hani şey olarak hoşuma gitti bayağı.
Hatta bayağıdır içmiyordum. İçeyim ben bir ara. Ee, Mısır'da da birkaç tane <clears throat> oranın yerel pipo tütünü denedim ama alamadım yanıma fazla. Pahalıydı biraz. Yani birazcık beni zorlayacak şeydeydi. O yüzden e, pek deneme fırsatım, yani alıp getirme fırsatım olmadı. Denedim. Güzeldi gayet. Gayet güzel bir aroması var. Dumanı yoğun. Nasıl bir örnek versem tadına dair. Yani zaten açıklamasında şey yazıyor bunun. Smoke tobacco diyor, yani tüslenmiş tütün. Nasıl tüslenmiş tütün oluyorsa orasını pek bilmiyorum. Önce şimdi şöyle bir şey yazıyor arkasında. Bunu neden Türkiye'de tekelde görmediğimize dair açıklaması. Sadece duty free satışlarına uygundur diyor. Yani bunu zaten bizim tekellerde görme şansımız yok. Yani tadı gayet güzel. Videolarda bana hep şöyle bir eleştiri geliyor. İşte sen tütün yakıyorsun, hiç şey yapmadan içiyorsun. Arkadaşlar ben de videoyu durduruyorum. Hani bazı işlemler için böyle işte şununla düzeltmek için falan. Herkes şey zannediyor, böyle direkt içip çektiğimi zannediyor. Halbuki öyle bir şey yok. Ben video şey olmasın diye öyle yapıyorum.
Yani şu an o kadar güzel tadı geliyor ki yani tütünün saf tadını alabiliyorum ve daha önce içtiğim tütünden farkı kalitesinin iyi olduğunu gerçekten anlıyorsunuz. Bir de şöyle bir olay var. Hani ben size <clears throat> birkaç yerden tütün almadığını söylemiştim. Oradaki tütünlerin ekseriyette hmm, yüzde doksanları sahte arkadaşlar. Maalesef. Çünkü ben bunların tanesini yirmi euroya aldım galiba. Şunlar yirmi euro galiba. Ya yirmi ya. Yani tahmini olarak bir saniye düşüneyim. on iki euro bunlar. Şunlar. sekiz euro bunlar. Yani o zaman euro otuz dört liraydı. Ee, hemen hesaplayalım. Hani sekiz euro iken iki yüz yetmiş lira yapıyor. Sadece bu. Yani bu da on iki euro. Onu çarpalım. Buna dört yüz lira yapıyor. Yani Türkiye'de şu an o tür yerlerde bulabileceğiniz tütünler en fazla iki yüz lira. Yani iki yüz lira olduğu için orijinal olma ihtimali çok çok ama çok düşük. Hele özellikle, e, öyle sokak arası tütüncülerinde falan iki yüz lira orijinal tütün satmazlar arkadaşlar maalesef. Hani ben yıllarca gerçekten tütün içmemişim. Şu ana kadar iki kere galiba iki kereydi orijinal tütün içtim. Biri bunlar. Bir de geçen sene, e, kuzenim getirmişti yurt dışından. Mac Baren. Onlar. Hani onları içtikten sonra diğerlerinin zaten tütün olmadığını anlıyorsunuz. Aradaki farkı anlıyorsunuz yani. Gerçekten şu an keyfini çıkartarak içiyorum. Hani parasını verip daha kaliteli bir tütün alıp keyfini çıkarmak bence daha güzel.
Onun dışında biraz gezimde anlatayım ben size. Biraz hafif böyle biraz muhabbet edelim. Bayağıdır video çekmiyorum. Bu sene yıllık iznim vardı bu on gün. Ben annemleri de alıp işte Antalya, Belek, böyle Muğla tarafına şöyle bir beş yıldızlı otele gidelim dedim. Daha önce hiç gitmedik çünkü. Ee, annem dedi ki sen üç sene çalışıyorsun. Hep bizle gidiyorsun. Ya artık kendine bir vakit ayır. O parayla sen git dediler. Ben şöyle baktım. Yani Avrupa'da vize alamıyoruz Avrupa'ya. Şöyle baktım. E, bayağıdır aklımda Mısır'a gitmek vardı. Ya bir saat içinde karar verdim Mısır'a gitmeyi. Hemen Booking'den falan işte otel buldum. Sonra uçak biletlerini aldım gidiş dönüş. İlk önce Şarm El Şeyh'e gittim. Şarm El Şeyh de bizim Antalya gibi, işte Bodrum gibi. Hatta Antalya Bodrum'dan bence daha iyi bazı konularda. Özellikle deniz konusunda. Ee, Şarm El Şeyh'e gittim. Orada bir iki buçuk gün kaldım. Ee, güzeldi gayet. Hoşuma gitti. Safari falan yaptım. Deveye bindim. <laughs> Ee, iki buçuk günün akşamında otobüsle Kahire'ye geçtim. on saatlik bir e, yolculuktu. Ona da bir üç yüz lira falan verdim. Gayet güzel bir yolculuktu bu arada. Ben otobüse gitmeden önce herkes beni uyardı. Uçakla git, trenle git. İşte otobüsle gittiğin zaman askerler, polisler durdurup çantanı arıyor falan. Ya dedim hani ben Türkiye'den geliyorum arkadaşlar. Hani ben de öyle kalkıp Avrupa'dan gitmiyorum. Hani polis ve asker tarafından aranmak bizim için <laughs> normal bir şey. Yani ben buradan otobüsle İstanbul'a gitsem de otobüsü durdurup polisler arayabiliyor. Hani millet çok korkmuş. Ki Mısır birkaç sene öncesine kadar darbe görmüş, işte iç savaşa sürüklenmiş, IŞİD'in kol gezdiği bir yerdi. Yani o tür aramaların normal olduğu bence aşikar. Neyse işte ben Kahire'ye gittim. Kahire'de ilk gün güzeldi. İşte Selahattin Eyyubi'nin mezarına gittim. Orada bir cami var, oraya gittim. Sonra e, Mısır'ın bir tane müzesi var, ona gittim. Mumyaları falan gördüm. Daha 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 oyulmuş bir tane kilise var. Oraya gittim. İkinci günde e, meşhur Giza piramitlerine gittim. Ama gidecek olanlara tavsiyem Kahire'deki piramitlerde hiçbir şey yok arkadaşlar. Gerçekten Kahire'deki piramitleri dışarıdan görseniz bile bence yeterli. Çünkü hem hava çok, ben yazın gittim bir de. Hani bu vakitlerde gidilebilir. Hani rahat gezmek açısından. Ben Hani özel tur seçtim bir tane. bin beş yüz liraya falan. Beni arabayla otelin önüne alıp arabayla piramitleri e, birebir gezdirip yemek falan yedirip tekrar arabayla al bıraktılar. Gayet güzeldi. Hmm, Giza piramitinin içinde zaten mumya yok. İki tane e, piramide girebiliyorsunuz. Biri büyük Giza piramidi. Bir de onun bir arkasında bir küçük var, ona girebiliyorsunuz. Çok e, klostrofobik bir insansanız ve benim gibi uzun boyluysanız girmeniz çok meşakkatli. Ben e, bir doksan bir boyundayım, yüz kiloyum. İki büklüm aşağı inerek o sıcakta indim ve bomboş. Hiçbir şey yok içinde. Zaten o müzeler ve eserler, şey o mumyalar ve eserler zaten o dediğim müzede sergileniyor. Yani piramit zaten bomboş. Sonra Sphinx falan zaten yan yana. üç tane Giza piramidi var. Bir de Sphinx var. Orada da deveye bindim. O da çünkü hizmete dahildi. Ee, Mısır'da şöyle bir şey var. Mısır'da aldığın hizmetlerden herkes bahşiş bekliyor. Mesela deveye bindim. Deveye binen çocuk benden bahşiş bekliyor. Dedim hani ben zaten bu parasını ödedim. Toplu olarak. Hani ben Avrupalı da değilim. Benim para birimim sizinkinden beş on fazla değil. Hemen hemen kafa kafayayız. Ama şöyle bir olay var. Ülkede Türklere karşı gayet bir güzel yaklaşım var. Türkiye'denim dediğiniz zaman bütün kapılar açılıyor. Hani beni o herkesin korktuğu polis arabasında bile, yani otobüs arabasında bile e, pasaportumu verdikten sonra pasaportumu bana böyle yapıp hani geri al, aramayacağım dedi bana. Çünkü Türkiye'den olduğum için ilk defa şaşırdım. Hani yurt dışında itibarımızın olduğu birkaç ülkeden birisi bence Mısır. Hatta herkes işte aç mısın, çay kahve falan söyleyelim dediler beklerken. Diğerlerinin e, çantalarını alırken yok dedim sağ olun, işte otobüste içtim. Sonra orada Sakkara diye bir şehir var. Hemen Giza'nın biraz arkasında. Oraya gittik. Oradaki piramitler daha güzeldi. Oradaki piramitlerin içinde hieroglifler, işte şeyler falan daha var. Hani Giza piramitinin içinde hiçbir şey yok. Dümdüz piramit. İçinde ne hieroglif var, ne yaz, yazılar falan var. Sakkara'dan sonra Kahire'nin içini gezdim. Old Town denilen. Zaten Kahire bildiğin eski bir Osmanlı ve e, ha şeyin adını unuttum ya. Önceki e, Memlüklerin şehri zaten. Şehirde bir sürü Türk mimarisine benzeyen e, yapılar görüyorsunuz, eski yapılar. Eski yapıların yüzde doksanı Türk ve yani Osmanlı ve Memlüklere ait.
Başka ne yaptım? Yemekleri çok güzel. Herkes beğenmemiş ama ben yemekleri gayet beğendim. Gayet lezzetli ve ucuz. Yani Türkiye'de bir tavuk döneri üç yüz lira verirken bir tane küçük seksen gram yüz grama. Orada üç yüz liraya hani tıka basa üç kişi doyabiliyorsunuz, iki kişi doyabiliyorsunuz. Tek bir eksiklik yaptım. Ben ee, şeye gitmedim. Bir asıl o büyük piramitlerin ve büyük hmm, dört beş metre yüksekliğindeki heykellerin olduğu Luxor var. Aslında oraya gitmem gerekiyordu benim ilk. Luxor'dan Kahire'ye gitmem gerekiyordu ama bilmediğim için yani e, Şarm El Şeyh'e gittiğim için oraya atladım ama bir daha gideceğim. Yani bir daha gideceğim ben Mısır'a. Luxor'a kesin gideceğim. Hurghada var. M- Mıs- e, Mısır'ın diğer böyle tatil bölgesi. Hurghada, Luxor'dan yan yana. Yani total bu seyahat bana uçak gidiş dönüş, işte bir tane beş yıldızlı otelde kaldım Şarm El Şeyh'te. Kahire'de kaldım. Çok lüks bir otel değildi. Çok kötü bir otel de değildi. Yani oradaki en çok olumlu yorum alan otellerden birisiydi. İşte biletlerim, yurt dışı çıkış pul harcı, e, harcadığım her şey dahil yirmi sekiz bin lira para harcadım. Ki bu Türkiye gibi bir ülkeden giden birisi için mükemmel bir yani olay. Çünkü Türkiye'de yirmi sekiz bin liraya e, şehir, başka bir şehre gidip tatil yapmanız bile imkansız. Ki siz ülke değiştiriyorsunuz. Onun dışında orada bayağı bir tütün, tütün deneme fırsatım oldu. Kendi yerel tütünleri var. Sigaralar. Mesela bu Kleopatra sigarası çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Arada içiyorum ben bunu. Gayet güzel bu. Çok kaliteli bir sigara değil. Pahalı bir sigara değil ama güzel. Hani bizim ülkemizdeki sigaralarla e, onların arasındaki sigaralar arasında büyük bir fark var. Bizim ülkedeki tütünler gerçekten çok kötü. Orada pipo tütün denemiştim bir tane. Yani aşık oldum. Keşke daha fazla alabilseydim ve getirebilseydim. Maalesef paketsiz, ambalajsız tütünleri çıkartmak yasakmış. Ülke yani bandrollü olması gerekiyor. Benim aldığım bandrollü değildi. O yüzden öyle bir hüsrana uğradım. Bir daha gittiğimde bandrollerini arayacağım. Pek vaktim yoktu onu gezmeye, aramaya. Şimdi bir daha gittiğimde daha farklı markaları arayacağım tütünlerde. Türk firmalarının değil, yabancı firmaların tütünleri varsa onları arayacağım. O yani gittiğim yabancı ülkenin duty free'sinde. Mısır'dakinde fazla yoktu. Hatta hiç yoktu.
Tekrar videonun sonuna gelecek olursak, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz soruları videonun altından sorabilirsiniz. Seve seve cevaplayacağım. Tekrar yeni videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler arkadaşlar.